Herkes zoom yap falan demiş. İyi günler. Togg evin ikinci katın penceresinden çekiyorum. Son durum bu. Şuradaki binalar yemekhane de olabilir, boyahane de olabilir. Bilmiyorum yani ne olduğunu bilmiyorum. Buralar yeni yeni belirginleşti. Ama çok aşamalı bir yer olduğu için ben gördüğüm yeri yapabiliyorum. Bu zoomlayarak yaptığım bir şey. Arada şu arkada olanları göremiyorum. Bulunduğum açı, perspektif bu. Bakın sahile kadar olan kısım, ben göstereyim daha nasıl anlatabilirim. Evvelsi gün şey yaptım. Sahilin orada bile bir şeyler oluyor, görüyorsunuz. Yani hep çalışma var, insanlar var, kamyonlar hep gelip gidiyor. Bu saatlerde yemek saati olabilir. Oralarda hep bir şeyler yapıldı. Yapılmış. Gördüğünüz gibi işçiler, mühendisler, teknisyenler. Orada bakın insanlar var. Yemekhane midir? Artık bilemiyorum onları. Ayrı ayrı anlatamam ama bir şeyler oluşmaya başladı son zamanlarda. Şurası da zemin dolgu malzemesi stabilizasyon için. Böyle yakından göstereyim. Bakın orada en büyük çalışma zaten şu tarafta oluyor. Bakın bu tarafta kamyonların olduğu yer. Buralar zaten alt kısım bitti ama alan o kadar büyük ki siz nasıl anlatabilsem. Yani öyle göründüğü gibi bir şey. Ha, belki ben fotoğrafçıyım aynı zamanda. Profesyonel bir video kamerayla ya da iyi bir lensi olan güzel bir fotoğraf makinesiyle zoomlayarak yapılabilir. Ama alan çok büyük arkadaşlar. Çalışma o kadar çok yoğun ki bakın oradaki titretmeden tutayım, işçiler oralarda. Beton dökülen yerlerde. Ama kaç yüz kişi çalışıyor. Tam nedir bilemiyorum. Ama zemin işi bitmek üzere. Onu görüyorum. O kadar çok büyük bir alan ki. 300 tane büyük bildiğimiz Galatasaray gibi, Bursaspor stadyumu gibi alan beton dökülmüş arkadaşlar. Bak ta ileride ağacın arkasındaki kepçe eksploratörü görüyorsunuz. Onun arka tarafı bakın yani bildiğiniz gibi büyüklükte değil, evin arkasını görüyorsunuz. Halen oralarda çalışma yapılıyor. Daha oraya kadar gidiyor. Bu alanı anlatabilmem çok zor yani. O kadar kolay bir yer değil. Çok büyük bir alan.
Ben size anlamanız için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani bu faaliyet durmuyor. Ve yeni yeni bu binalar çıkıyor, şeyler çıkıyor. Duvarlar dediğim gibi bu Mart değil, Nisan'ın sonunda bu şeyler çıkacak. Duvarlar yükselecek. Diğer arkadaki fabrikaların olduğu gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi size anlatmaya çalışıyorum. Çok sabırsızsınız biliyorum, ben de öyle. Ama bizim bu evin arkasında fabrika olacağını falan ben de bilmiyordum. O kadar büyük bir alan. Nasıl bir alan şurası diyeyim size. Şöyle diyeyim. Herhalde 4 kilometre 5 kilometre genişlik. Denize doğru da düşünürseniz bir 3-4 kilometre öyle. Çok büyük bir alan yani inşaatın olduğu yer. Yani öyle basit bir yer değil. Yukarıdan drone mronla çekim olması lazım. Ayrıca tabii içeriden de değişik değişik çekimler yapılsa tatmin edecek diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. İçeri girmek için bakacağız bakalım izin verenler olursa. İyi günler.